Abi yüz elli lira ya.
Evet. Rahman olta açmamışsın.
Abi bugün balık yok. Keyfim yok.
Yok değil mi? Murat.
Seyrediciyim abi.
Murat eski büyük balıkçılardan artık sahile inmeye başladı.
Alıyoruz artık yani. Aa bak adamlar oluyor abi.
Alıyoruz.
Al bak Fevzi de aldı.
<laughs> Fevzi nasıl aldı? Hani nerede?
Bak al al al.
Hani nerede oğlum Fevzi, göremiyorum.
Abi orada bak Fevzi mi?
Ha, geliyor evet Fevzi'de. Bakalım Fevzi'de.
Var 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 var.
Evet balık var.
Acemiler alamıyor abi.
Acemi de alamıyor. Çok açığa oturtanlar balık alabiliyor arkadaşlar. Bizde de var öyle üç beş balık da uğraşmak istemiyoruz. Çok zorlu, çok acemi var. Ee, sahil güvenlik sahil güvenlik geziyor. Acemiler atıyor. Fevzi almış. O pardon. Ruhi abi.
Buyur abi.
Abi oturttun mu?
Abi hiç bugün durum iyi değil.
İyi değil değil mi?
Abi, abi kalender orada evi çok güzelmiş.
Çok karışık. Eyvallah. Ha.
Evet abi.
Orada biraz daha yakında balık. Burası çok açık.
Öyle diyorlar abi. Burada pek bu kadar verimli değil.
Evet. Verimli çok açıkta balık.
Aynı zamanda e, elli gram veya yüz gram atan arkadaşlara bir ders vermiyorsun. Hep sağdan atıyorlar.
Evet elli, heh. elli gram atan arkadaşlar için ne söylersin Ruhi abi?
Abi ne diyeyim bak. Sağa atmayacaklar abi şimdi bak.
Akıntının
Şimdi yüz gram yüz elli gram atan, atan adam nerede abi? Şurada. O adam geliyor oradan atıyor.
ak evet.
Bak oradan attığın zaman ne oluyorsun?
Evet.
Ben Ayhan abiyi alıyorum.
Sıkıntı.
Ondan sonra işin yoksa uğraş.
Ondan sonra uğraş, balık yakalamaya çalış.
Ya hadi balık yakalayacağım. Balık yakalayacağım abi.
Evet. Ruhi abi böyle. Acemiler lütfen dikkat edin. Acemi arkadaşlar özellikle söylüyoruz. Acemi arkadaşlar hafif kurşun atmasınlar. Herkes kaç gram atıyorsa onlar da onu atsın. Çünkü boğazda balık tutarken akıntıyla beraber karışıyor. Akıntı var boğazda beyler. Akıntıyı takip edeceksiniz. Akıntıda yürüyeceksiniz. Attığın yerde durmayacaksınız.
Aynen.
Öyle değil mi İbrahim abi?
Ustadan taktiği alacaksın.
Tabii üstten taktiği alacaksın. Şu kırmızı şapkalara özellikle dikkat edin arkadaşlar. Bunlar tehlikeli adamlar.
Tehlikeli adamlar.
<laughs> Herkese iyi günler.